Barla Lahikası sayfa 281 mektup 220 Hüsrev'e hitaben yazılan bir mektuptur. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyke ve ala validetike ve ala ahike ve ala ihvanike ve rahmetullahi ve berekatuhu. Herhalde validene, kardeşine ve kardeşlere selam ederim. Allah'ın rahmeti, bereketi onların üzerine olsun diye bir selam vermiş Hüsrev abiye hitaben. Aziz mübarek Sıddık kardeşim, evvela sözlere başlamadan 2 ay evvel gördüğün mübarek rüya çok güzeldir, hem hakikattır. Evet kardeşim, sen bir bahçeyi ebedi olan Kur'an-ı Hakîm'in cennetinden Gül-ü Muhammedi aleyhissalatu vesselam namında hadsiz nurani hakikatların fabrikası hükmünde tefsiri hakaiki Kur'aniye etrafında halka tutan ve sizin gibi çarklardan mürekkep olan bir cemaat-i mübareke içinde en has ve en yüksek mertebeye katip tayin edildiğine o rüya beşaret verdiği gibi biz de beşaret ediyoruz diyor Hüsrev abi. Yani Hüsrev abi kalemiyle bu hizmeti Kur'an'a çok farklı ve çok önemli bir vazife icra etmiş. Değil mi? Görmüş olduğu bir rüya var. O rüyayı herhalde Üstad'a anlatmış. Üstad da onun o rüyasındaki manayı tevil etmiş ve demiş ki sen Gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam namındaki hassiz nurani hakikatlerin fabrikası hükmündeki tefsiri hakaiki Kur'an'ı etrafında halka tutan ve sizin gibi çarklardan mürekkep oluşan bir cemaat-i mübareke içerisinde çok has ve güzel bir yere tayin edilmişsin diyor. Biz de bunu beşaret ediyoruz. Bu rüya sana beşaret, bunu bize tasdik ediyoruz diyor. Yani o yazılan Kur'an-ı Kerim, Hüsrev abinin yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'de büyük bir hizmet etmiş yani, değil mi? Yazılan risaleler, Kur'an hurufatının muhafazası noktasında çok büyük gayret göstermiş. Saniyen, bu defa bize yazdığın Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam Risalesi çok harika düşmüş. Kim ona bakıyor bir zevki hakiki hisseder. Demek oluyor ki manevi halis samimi hisler maddi nakışlar suretinde kendini hissettiriyor. Yani o yazıların bu kadar güzel olmasının sebebi neymiş? Manevi halis samimi hisler. Manevi halis samimi hisler maddi nakışlar suretinde yazıya nakşetmiş. Manevi halis samimi hisler, değil mi? Cemaate sirayet eder. Yaptığın işe sirayet eder. Konuştuğun kişiye sirayet eder. Sirayet kanunu vardır. Kendi dünyamızda nasıl bir his ile hisleniyorsak karşı tarafta öyle bir yankısı, aksi oluyormuş. Demek ki bazı kelamlarımız bazı insanlarda aksülamel yapıyorsa herkes kendini sorgulayacak tabii. Bunu yani hissiyatımıza bu noktada hissiyatımıza pay biçebiliriz. Acaba ben gerçekten de his mi karıştırdım? Yoksa bunu söylerken gerçekten de menfi bir hisle mi söyledim diye kendimi sorguya çekeceğim. Ha bu demek değildir ki biz her söylediğimiz karşı tarafta makes bulmayınca hep de bizdendir diye. Herkes kendini değerlendirecek kardeşim. Herkesin kendi dünyasındaki mana. Şimdi Kur'an-ı Kerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleri, üstadın yazmış olduğu bu hakikatler kötü hislerle mi yazılmış ki insanlar bunu kabul etmiyorlar değil mi bir grup insan? Şimdi diyecek mi Bediüzzaman Hazretleri kötü hisle yazmış? Hayır. Herkes kendi dünyasında değerlendirecek meseleyi ama bazen hizmet içerisinde gerçekten de ikili mübaşiretlerde çok olur bu. Ben bunu çok yaşamışımdır. Çok doğru bir şeyi adama karşı biraz hissiyatım bozuk olduğundan dolayı uygun bir dille söylemediğimden dolayı karşı tarafta aksülamel yapmıştır. Ben bunu çok yaşamıştım kendi dünyamda. Hissederim bunu alan. Olmadı yani. Buna biz kattık bir şey, ben buna bir ben kattım yani. O yüzden kılı kırk germeye çalışıyorum şimdi. Mesela mesaj çekeceğim. Ya diyorum çekmeyeyim şimdi hissiyatım bozuk. Çünkü damlıyor. Tık bir damla karşı tarafta bitiriyor yani. Tam tersi adama mesela gerçekten hiç hissiyat katmadan çok ağır fırçaladığım insanlar da olmuştu mesela böyle hizmetle alakalı, kitap okumayla ilgili. Tamam mı? O adam mesela o kadar ağır konuşuyorsun ama adam hiçbir şey zarar görmüyor. Allah razı olsun diyor. Beni böyle fırçala diyor. Ben ihtiyacım var diyor. Lan fırçala adama bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun yani ama hiç katmıyor. O anda Cenab-ı Hak seni sana bırakmıyor yani. Evet. Bu sırra ben muttali olduğum vakit kardeşim Galip dahi aynı hisse iştirak etti. Evet. Bunun altında manevi tebessüm var diye senin hattını kendi hattına tercihle mukabele etti. O yazdığın risale vasıtasıyla pek çok insanlar imanlarını kuvvetleştiriyorlar. Muhabbeti Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam kalplerinde ziyadeleşiyor. İşareti gaybi hakkında şüpheleri kalmıyor. O sevap da senin defteri amaline geçiyor. Kur'an ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinden başka işaret ettiğin kelimat çok manidardır, hem bir temeldir. O iki kelimenin mübarek tevafukuna bir hüccettir. Hem gösteriyor ki bütün o tevafukatı dahi riayet etmeyen o iki kelimenin tevafukuna kalem karıştıramaz. Zannediyoruz ki o risalelerin hattı hakikisini sen buldun veyahut yakınlaştın. Şimdi Hüsrev abinin kalemi çok kerametli. Kendisi Arapça bilmediği halde çok zaman sonra hizmet potasına girdiği halde geçmişinde ilim tahsili bulunmadığı halde bu noktada ilim tahsil etmiş, medrese eğitimi görmüş birçok abiden yazı bakımından öne geçmiş. Hatta tevafuklu Risale ve Kur'an yazmaya Cenab-ı Hak ona nasip etmiş.
Hatta yazmış olduğu tevafuklu Kur'an-ı Kerim, Kur'an'ın manevi icazının yanında maddi icazını da nazara vermiş. Kur'an ayetlerinde birbirine bakan veçi göstermiş. Alt alta gelen kelimeler Allah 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 Allah, en sonunda geliyor işte Allah'ı çokça zikrediniz aynı sayfa içerisinde. Tevafuklu Kur'an-ı Kerim var ya. Mesela Ashab-ı Kehf'ten bahsederken o ayeti deliyorsun. Kaç sayfa sonra ki köpeğin ismine denk geliyor. Kıtmir diye. Bunlar şeyde vardır. İnternette araştırabilirsiniz. Çok acayip tevafuklar var. Mesela Mucizat Ahmediye Risalesi'nde yazıyor. Muhammed lafızının altını çiziyor, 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 bakıyor. Arabi Muhammed lafzı çıkıyor. Tabi orijinal nüshalarda bu var. Sergileniyor bunlar yani. Hatta Üstad Hüsrev abinin yazmış olduğu Kur'an için Levh-i Mahfuz'daki Kur'an'ı yazmış dediği rivayet edilir. Aynı muvaffakiyet 19. mektupta da gözükmüş. Asıl nüshalarda Kur'an, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam lafızları birbirine bakıyor. Muhammed lafızları çizgiyle birleştirilince Muhammed lafzı çıkıyor diye ben bunu yazarken, bu ders çalışırken bak acayip bir tevafuk olmuş. Ben de işte bizimki Latince ama aynı kelime alt alta denk gelmiş. Yani bu şeyi yazarken çok enteresan. Yani böyle kameraya göstereyim, gösterebilir misin bunu bu noktada? Yani çok böyle zahirde ya işte şeydir, diyalog aleminize gelebilir ama bakın yazmış olduğum mesele tevafukları denk geliyor ve hiç ihtiyarım yok ya. Hani bunu ben böyle denk getirmek için uğraşmadım yani. Buna hani samimiyetimle yemin edebilirim. Bir baktım alt alta gelmiş. Evet. Salisen, yani oradaki Kur'an'ı yazmış derken tabiri caizse Levh-i Mahfuz'da Kur'an hattındaki Levh-i Mahfuz'daki Kur'an hattını yazmış. Ama tabii bu bir mucize, Kur'an'ın mucizesi. Yusuf abi alakası yok bu işin ya. Ne anla Arap bilmeyen adam nasıl yazacak bunu yani? Ki ilk başta yazarken çok zorlanıyor. Kendisi anlatıyor Risale'de bunu. Ama mesela sonra Yusuf abi kendini odaya kapatıp yıllarca çıkmadığı söylenir yani. Oturup sabahtan akşama kadar yazmış yani adam. Salisen, mabeynimizde münasebet manevi, ruhi, hakiki olduğu için zaman ve mekan müdahale etmez. Dergah-ı ilahiye müteveccih olduğumuz vakit günde belki kaç defa Hüsrev yanımda bir cihette hazır olmakla beraber senin o şirin yazıların hususan 19. mektuptaki mübarek hattını gördükçe seni hayalimizce hazır ediyoruz. Ben ve buradaki arkadaşlar dahi seni burada görmek çok arzuluyoruz. Fakat Isparta sana çok muhtaçtır. Hem de şimdi hal ve mevsim pek müsait görünmüyor. Onun için kardeşimi bir miktar yanımda bulundurmak ile sana zahmet vermek istemiyorum. Yoksa sen bize çok lazımsın. İnşallah bir vakit kaza edeceğiz. Herhalde üstadın yanına gelmek istiyor. Fakat üstad sen diyor bulunmuş olduğun yerde kal. Çünkü oranın sana çok ihtiyacı var.
Zaten mesleğimizde zaman ve mekan önemli değil. Birimiz şarkta, birimiz garpta olsak da biz her an beraberiz. Ruhi beraberliği yakalamak önemli. Frekansı yakalamak önemli. Frekansı yakaladıktan sonra uzaklık, yakınlık falan değil yani. Daha önceki derste ifade ettik ya, bazen çok yakın olursun ama en uzak olursun. Bazen en uzakta olursun ama çok yakın olursun. Değil mi? Mesela Hulusi abi kaç kere görüşmüştü üstadla? 5 veyahut da 7 diyorlar. Yani benim duyduğum 5. Hadi sen 2 diyorsun, ben mübalağa yapayım, 7 yapayım, tamam mı? Birinci talebe nasıl olmuş yani? Değil mi? Mesela Veysel Karani Hazretleri. Yemen'de, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de. Nasıl bir frekans var yani? Değil mi? Hırkasını gönderiyor işte, duasına mazhar oluyor vesaire. Uzak. Aynı Ebu Cehil, değil mi? En yakında Ebu Leheb, en yakında amcası ama en uzakta. Yani bu neyin göstergesi? Dikkat edeceğiz abiler. Hizmet dairesinin yakınındayız ama içinde miyiz? Bir tane şöyle demişti bana. Ya bu hizmet dairesinden dışına çıkmayayım da ben. O yeter. Dedim, içinde miyiz acaba? Yani burada olmak, içinde olmak da başta takılması, içinde olmak mıdır yani? Nereden alacaksın içinde olduğunu ilgili? Hayatında hizmet nerede? Kitap okumak nerede? Ne kadar önem arz ediyor? Günahlarla ölçülmez ha, bunu bilin yani. Günah, hepimiz günah işliyoruz maalesef. Fıtratımızın iktizası bu. Günahlarımız olacak. Ama hizmet nerede hayatında? Nereye kadar yer teşkil ediyor? Ne kadar düşünüyorsun? Ne kadar görüyorsun? Ne kadar hizmetle kalbin atıyor? Ne kadar davanla da hissiyatlanıyorsun? Ona bakacaksın. Ama günahlarla kıyas götürmeyin. Çünkü ya işte ben çok günah görüyorum, ben hizmet içinde değilim. İlla ki bu günahtan muhafaza olmamız lazım ama bazen nefis taşıyoruz. Yani ayağımız kayabiliyor yani. İnsanız. Ama hiçbir zaman hizmete ayağımız kaymayacak yani. Davadan da ayağımız kaymayacak. Hakikaten ayağımız kaymayacak. Evet, Rabian, şu mübarek şehri Ramazan Leyle-i Kadir'i ihata ettiği için kendisi de ömür içinde bir Leyle-i Kadir'dir ki muvaffak olanın ömrüne 1000 ömür katar. Dakikası bir gündür, saati 2 ay, günü birkaç sene hükmünde bir ömrü bakidir. Senden ve ahiret hemşirem yani ikinci validem ve kardeşimin muhterem validesinden duanızı istiyorum. Ramazan ayının için hususi bir nokta. Çok bereketli bir ay Ramazan ayı. Yani aman yani daha çok var ama 3-4 ayımız var herhalde gözüken. 3 aylar gerçi 3 Şubat'ta başlayacak. Şehri Ramazan ne diyor bak? Ömür içinde bir Leyle-i Kadir'dir diyor. İçinde Kadir Gecesi'ni barındırdığı için. Muvaffak olanın bu aya ömrüne 1000 ömür katar. Dakikası bir gündür. Saati 2 ay, günü birkaç sene.
Böyle bereketli bir ay. Cenab-ı Hak inşallah Ramazan'a ulaştırsın. Bu pandemi sürecinde atlatıp da Ramazan'ı böyle gümbür gümbür yaşamayı nasip etsin diye dua edelim. Evet, kardeşimiz Ali Efendi'ye dahi çok selam ve dua ediyorum. İnşallah tam Hüsrev'e layık bir kardeş oluyor. Sair kardeşlere seni tevkil ediyorum. Selam ve dua ediyorum. Bu eyyam-ı mübarekede bana dua etsinler. Galip der, Hüsrev'le manevi bir irtibat hissediyorum. Çok selam ediyor. Ve bilhassa Saatçi Lütfü Efendi'ye pek çok selam ve dua ederim. Bakın bazen insan birileriyle manevi irtibat kurar. Mesela cemaat içerisinde gerçekten de tarzı, uslubu, hissiyatı senin hissiyatına muvafık olan insanlar olur. Ve insan bu kişilerle manevi irtibatta olur. Rüyada görüşürsün. Mesela adam bir sıkıntı çeker, onu hissedersin. Sıkıntısı vardır, onu hissedersin. Tamam mı? Böyle insanlar hizmet dairesinde en azından böyle insanlar birkaç tane insan olsun dünyamızda. Yani bu olsun derken gel ben seni manevi irtibatlandıracağım demek değil. Zaten o fıtri gelişen bir şeydir. Bu senin cem olduğunun göstergesidir. Cemaat içerisinde yavaş yavaş eridiğinin göstergesidir. Hüsrev abi, Galip abi, Hüsrev abiye karşı böyle bir hissiyatta bulunduğunu ifade ediyor. Cenab-ı Hak ona ve bana yazdığı pencere risalesini hurufat edince ruhuna rahmet, kalbine nur, aklına hakikat, malına bereket ihsan eylesin. Bu dua güzel bir dua değil mi? Bu duayı şöyle istimal edebiliriz biz, kullanabiliriz. Ya Rabbi ruhumuza rahmet, kalbimize nur, aklımıza hakikat, malımıza bereket ihsan et diye dua olarak kullanılabilir. Amin, amin, amin. Maksadım ona o risale yazdırmak, onu has talebeler dairesine ithal etmekti. Yoksa ona zahmeti vermezdim. Maşallah Hatemi Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam çok güzel tersim etmişsiniz. Sözleri alakadarlar içinde bu hateme tam kanaati olanların isimlerini bana yazsınlar. Onları ikinci dairede yazacağız. Ta o nura hissedar olsunlar. Şükre dair nüshanız kule önü Mustafa bir adama verip o da muhafaza edememiş. Yağmur bir parça bozduğu için mahcup olarak sana göndermeyip bana gönderdi. Ne zor şartlar yani. Kitap yazıyor, yağmur geliyor, yazdığı şeyi zarar veriyor ya. Mahcup oluyor, gönderemiyor. Ya ne kadar zor şartlar ya. Şimdi elimizde kitaplar mesela okumuyoruz ya, yazık. Yatacak yerimiz yok. Bazen darlanıyorum böyle, üzülüyorum ya. Kardeşim adam da bu kadar sıkıntı içerisinde bak. Yağmur yağmış, o yazdığı bütün şey bozulmuş yani. Bazen böyle yağmur düşer, tamam mı? Ya şey ıslanır, sayfa bozulur. Çok olur defterde mesela benim vardı da bulamam şimdi de. Çay döküldü mesela, ha, git lan diyorsun, o kadar <laughs> yazdık gitti. Şimdi o alternatifim var mesela değil mi? Ama şimdi o adamın yazdığı esere işte kim o? Kuleli Mustafa abi yazmış. Muhafaza edememiş. Yani bir yazı yazmak kolay değil kardeşim. Bir de eskimez yazıyla yazıyorsun yani. Kalem de yok böyle tükenmez falan. Divit mi var değil mi? Alıyorsun, batırıyorsun, yazıyorsun falan. Büyük meşakkat ya.
Allah razı olsun. Allah sahillerini heba eylemesin. Rahmetiyle muamele etsin bu abiler. Çok hizmet etmişler. Allah bin kere razı olsun. Yani Allah layık olmayı nasip etsin bize de. Sen bana şükre dair yazdığın mübarek nüshayı bir ay evvel Atabey tarafına göndermiştim. Kim aldığını bilmiyorum. Elime geçmedi. Hem size 28. mektubun 7. meselesinin hatimesini gönderiyorum. O hatime hatemi icaza gelen tenkidatı reddediyor. Ve parlak bir mührü tasdik olduğunu gösteriyor. 28. mektubun 7. meselesi. 8 inayet-i ilahiye suretinde gelen işaret-i gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı izale etmek ve bir sırrı azim inayeti beyan etmeye dairdir diyor. Burada herhalde tevafukata dair bazı noktaları zikrediyor. Yani tevafuklar var. Bunlara karşı şüphe veyahut da itiraz gelebilir diye Üstad onları def etmek için yazmış olduğu küçük bir risale hatimesi, yani şurası. Şuradan bahsediyor. Cevabı vermiş yani tevafuk noktasında şüphe olanlar için. O hatemlerin bir nüshasını sana gönderdik. Orada hatemi gören ve kabul eden ve sözlerle alakadar olan zatları münasip gördükleri boş kalan gözlere kaydedebilirsin diyor. El Baki Hüvel Baki. Mirzazade Said Nursi.